Vücudun için en tehlikeli yiyecek ne şeker, ne kızarmış tavuk, ne de gazlı içeceklerdir. Bu madde neredeyse yediğin her şeyin içinde gizlenir ve oksidatif stres denen bir olaya yol açar. Bu, hücrelerinin kararsız moleküller, serbest radikaller tarafından saldırıya uğramasıdır. Organların içeriden içeriden paslanıyormuş gibi düşün. Karaciğerin, beynin, kalbin her gün sessizce saldırı altında. Kronik iltihaplanmayı tetikler. Bu da hormon dengesizliklerine, kalp hastalıklarına ve hatta kansere yol açabilir. En korkutucu kısmı mı? İnsanların çoğu bu yiyeceği her gün farkında olmadan tüketiyor. Bu yiyecek, rafine bitkisel yağlar, ayçiçek yağı, palm yağı, mısır yağı ve soya yağı gibi ucuzdurlar, işlenmişlerdir ve kararsız omega altı yağ asitleriyle doludurlar. Aslında insan tüketimi için değil, sanayi tipi yağlayıcılar olarak üretilmişlerdi. Etiketleri kontrol et ve bu yağları hayatından çıkar. Bizi takip etmiyorsan muhtemelen bir daha asla karşılaşmayacağız ama ediyorsan tebrikler, kendine her gün daha iyi bakmaya devam edeceksin.